Evet, diğer sorularımızdan devam edelim. Çocuklar size şöyle bir soru gelebilir. Gelme açısını otuz vermiş. Bunun e, şekilde gösteriniz der. Ne yapacağız? Gelme açımız buradan gelir. Gelen ışın. Hemen buradan da yüzeyin normalini çiziyoruz yukarı doğru. Gelme açısı otuz vermiş. Buraya otuz yazıyoruz. Yansıma açısı ile ilgili herhangi bir şey vermediği için ben yansıma açısı hakkında bilgi vermiyorum. Geldik buraya. Bana bu sefer yansıma açısını vermiş. Hemen ne yapıyorum? Yansıma açımı çiziyorum. Yüzeyimin normalini de koyuyorum. Koyduktan sonra buraya kaç vermiş? yirmi vermiş. Hemen onu da yazıyorum. Bana gelme açısı ile ilgili herhangi bir bir şey sormuş mu?
Hayır.
Hayır, sormuş. Yüzeyin burada demiş ki yüzeyin normalini çizin demiş. Yüzeyin normalini hemen çiziyorum. doksan derece olduğunu hiçbir zaman unutmuyorum. Yüzeyin normali her zaman kaç dereceymiş?
Doksan.
doksan derece. Geldik buraya. Burada ise çocuklar bana gelme, e, gelme açısı ve yansıma açısının ortasını vermiş ve tamamen vermiş. Benim burada eksik olan neyim var? Hemen ben şöyle yüzeyimin normalini çiziyorum. yetmiş. Yüzeyimin normalini çizdikten sonra yetmiş, e, yetmiş olduğunu görüyorum. Ne yapacağım?
Otuz beş.
yetmişi ben ikiye böleceğim. Böldüm.
Otuz beş.
otuz beş. Buraya otuz beş kalıyor. Buraya da otuz beş kalıyor. Yani gelme açısı otuz beş, yansıma açısı otuz beş. Geldik buraya. Hiçbir şey yok. Burada bana yansıma açısının otuz beş olduğunu göstermiş. Yansıma açısı otuz beşte gelme açısı kaçtır?
Otuz beş.
otuz ne demiştik? Gelme ile yansıma her zaman birbirine Geldik buraya.
Eşit.
Bana gelme açısını ve yansıma açısını sormuş. Çocuklar bakın ne yapmış? Burada bir açı var. Bakın bu açının burada kapanmış hali var. Yüzeyin normali de bunun içinde. Tamam mı? Kapanmış hale gelme açısı her zaman bunun sıfırdır. Yansıma açısı her zaman sıfırdır. Geldik buraya. Burada biraz bir değişikliğimiz var. Çünkü bana içini değil dışını vermiş. Burada benim yapacağım ilk işlem şu. Hemen yüzeyimin normalin e, derecesini çizmek. Yüzeyin normalinin derecesi kaçtı?
Doksan.
doksan. doksandan hemen ben yirmi beşi çıkartırsam kaç kalır?
altmış.
altmış.
Beş.
altmış beş kalır. O zaman ben şuraya altmış beş dersem burası altmış beş de burası kaçtır?
Altmış beş.
altmış beştir. Evet, bir de E sınıfına e, sevdiğimizi söyleyelim E sınıfı için. beş E'yi sevgilerle diyelim. Şöyle bir de kalp çizelim Nurgül Hoca'dan. Evet.